Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Serkan Reis. Bugün Carx Racing 2 ile birlikte sizle işte bir şeyler yapacağız. Az önce video çektim. Kendi sesimi kaydetmemişim. Boş video olmuş. Şimdi ne yapsak ne yapsak? Ne yapalım? Bir el acele gireyim. Bir de sabah arkadaşlar, yeni uyandım. Aha. Bu garip bir haritaymış. Arkadaşlar birazdan da size hayalim olan bu oyunda en çok almak istediğim arabayı göstereceğim. Lan bu harita mıydı ya? Hep bu harita var oğlum bu acele. Ya vallahi normalde hiç böyle bir şey yaşamadım ya. İlk defa başıma geliyor. Bu arabada zaten yanlamıyor. Lastikleri bir şey oldu. Hiçbir şekilde oynayamıyor. Bir kere daha deneyeceğim, bir daha da denemem. Tövbe tövbe. Bugün niye böyle saçma bir şey oluyor? Bak bu da son. Daha bunda da sıkıntı çıkarsa. <laughs> Bir daha hiçbir şekilde girmem. Ay anasını avradı. Kıl oldum kıl şu an. Size hiç belli etmiyorum da. Hele de böyle ben sinirlenince hiç ses çıkartamıyorum. Aha dur lan, güzel attım.
Yes. 1000 attım, 1000. Yeter de artar bile benim için. Benim için büyük bir başarı. <coughs> Çok da hastayım arkadaşlar. Sesim hiç iyi değil. Oha lan. Burada 7 altın kazanabiliyormuşuz. Yeni görüyorum. Oyunu yükledim yükleyeli. Yeni gördüm de. Neyse videodan sonra burada oynarım. Tek oyunculuğa girelim. Burada hepsi kilitli de. Kaç liraya açılıyor? Oha 2000 ne lan? Ben BMW'yi alacağım. Bir de size param vereyim. Hırsızlar. Konfigürasyon 1 burada eğlenceli. Yani çok bir şey kazanamıyoruz ama eğlenceli yani. Yani ben çok bir şey kazanamıyorum. La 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 la. 2 dakika bir gözümü kapatayım dedim. Tek gözümü kapatınca bile oyun oynamak ne kadar zor geliyor insan. Hayır hayır hayır. Oy oy, aldım virajı aldım. Güzel. Güzel. Ya dokundu mu? Dokunmadı. Yes. Evet. 2000 DP. 95 gerçekleştiren yan. Ha? Yan değiştirme anlamına. Yan değiştirme anlamı ne? He, bir sağ bir sol. <coughs> Oyuna odaklandığım için öksüremiyorum oyunda. <laughs> Hep oyun bitince öksürüyorum. <coughs> Şimdi burada da oynadık. Bir de size en gıcık yaptığım haritayı göstereyim değil mi? O olmazsa olmaz. Artron'da. Bir de arkadaşlar benim ses kaydedicim. Telefonun kendi ses kaydedici diyorum. Ekran kaydedicim telefonun kendi şeyi olduğu için hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Çok iyi yani. Artron'a basıyoruz. Konfigürasyon 1. En gıcık yaptığı bir yer.
Hadi bakalım. Ay iyi geliyor. Aha. Anam anam. Ya. Öf öf. Ya oğlum. Üf. Bu nasıl iş ya? Delireceğim ya. Hayır. Kapatmak istemiyorum. Ben zaten reklam çıkartma kodu var. Özel yani DNS. Anam. Hadi. Aha aldım aldım aldım. Aldım virajı, aldım virajı. <laughs> Şu anda çok mutluyum. Abo. Drift. Şu çimen de şu arabanın drift kaydedilmiş almasına çok Abi ben yine drift atıyorum. Sen niye drift kaydedilmiş alıyorsun ki? Haksız mıyım arkadaşlar? <coughs> Ben hala orada gaz veriyorum, direksiyonu oynatıyorum. Sadece bir şey yapmıyorum ki. <coughs> Lastiklerimize de bakalım her zaman. Şimdi nane yedim işte. Ha, gazı kesince çarpmadı lan. Hayır hayır hayır. Hayır. Ha tamam, sıkıntı yok. Hadi geç. Ha geçti 550 ya. Vallahi şükür ya. Vallahi neden 550'yi geçirdim ben de bilmiyorum yani. Hoşuma gidiyor. Öyle saçma bir amaç koydum kendime. Neyse arkadaşlar, bence bugünlük bu oyundan bu kadar yeter. Yani neyse, bonus 5 de verdi.
Şimdi arkadaşlar bir de son en çok almak istediğim arabayı göstereyim. Ondan sonra da videoyu kapatayım. Abo, bu kötü oldu işte. Evet arkadaşlar, almak istediğim araba BMW. Fiu. Neyse, hadi görüşürüz.